Bir önceki dersimizde basit bir M V C Core uygulaması yaptık. Şimdi ise uygulamamıza client side packages'lar, yani örneğin jQuery, Bootstrap gibi client tarafında çalışan projeleri, eklentileri nasıl ekleyeceğiz, bunları görelim. Bunlar için iki tane alternatifimiz var. Birincisi Bower kullanmak. Ancak Visual Studio'da Bower desteği halen sürmekte. Ancak bunun ileriki güncellemelerde kaldırılacağı söylentiler arasında. Bunun alternatifi N P M var. Biz N P M ile de uygulamaya paketleri yükleyebiliyoruz. Biz iki yöntemi de burada hızlıca gösterelim. Şimdi ilk olarak uygulamamıza gelelim. Uygulama içerisinde şöyle uygulamayı durduralım ve gelip bu uygulama içerisine Bower desteği için gelip buradan new item diyoruz ve gelip buradan şöyle herhangi bir biri seçmemize gerek yok. Burada yapmamız gereken nokta bower R C dememiz. Bu şekilde nokta bower R C, iki tane R olduğundan emin olmanız gerekiyor. Burada add diyoruz ve projeye ekleniyor ve gelip buradan Bower aracılığıyla yükleyeceğimiz veriler nereye gelsin onu belirtiyoruz. Buradan directory diyoruz ve buradan www root içerisindeki lib klasörü içerisine gelecek. Yani burada www root içerisine bir lib klasörü gelecek ve onun içerisine paketler yüklenecek istiyoruz. Bunu dedikten sonra gelip biz uygulamaya bir de Bower JSON eklememiz gerekiyor. Şöyle gelip JSON diyoruz ve gelip buradan şöyle Bower diyoruz. Bower JSON'u da uygulamaya ekliyoruz. Ve gelip burada şöyle birkaç tane rutin işlemlerimiz var. Örneğin projenin ismini şöyle yazalım. A S P nokta net diyelim örneğin. Örneğin gelip şöyle private şöyle true diyelim. Şöyle daha sonradan önemli kısım dependency kısmına geliyoruz ve dependency kısmında ise gelip uygulamada örneğin neyi kullanacağız? Bootstrap. Bakın burada direkt zaten alternatifler karşımıza geliyor. Şöyle Bootstrap diyoruz ve Bootstrap dedikten sonra bakın bunların sürümleri karşıma geliyor. Örneğin dört bir biri burada seçelim ve bunu dosyaya bakın kaydettiğimiz anda şu dependency kısmında bakın bir ünlem yandı ve bakın buradaki Bower kısmında bakın şu anda www root içerisinde bir yükleme gerçekleştiriliyor. Evet, bakın şu anda bakın lib klasörü içerisinde Bootstrap kütüphanemiz geldi. Şimdi, şimdi biz Bower aracılığıyla kütüphaneyi projeye ekledik ve gelip bu startup içerisinden bakın şurada use static files demekle biz www root klasörünü biz varsayılan olarak bu use static varsayılan olarak gelip www root'u erişilebilir olarak kılıyor. Yani gelip biz bunun index içerisinde şöyle kütüphane içerisine gelelim. Şuradan bir bootstrap içerisinde şöyle dist'in altında C S S'e gelelim. Şuraya sürükleyip bırakalım ve uygulamayı çalıştıralım. Ve uygulama çalıştığı zaman Şöyle gelip sağ tıklayalım. Kaynağı göster diyelim. Bakın lib altından Bootstrap C S S şu anda çalışıyor. Bakın zaten buradaki yazılarında fontun değiştiğini görüyoruz. Şimdi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ancak bazı kişiler Bower ile alakalı sorun yaşadıklarını birçok kez söyledi. Dolayısıyla alternatif olarak gelip biz burada bir de N P M kullanımını görelim. Projeye sağ tıklayalım. Add. Buradan gelip new item diyelim ve gelip buradan şöyle şuradan şöyle N P M configuration file'ı projeye dahil edelim. Şimdi projeye dahil ettik. Ancak tabii ki uygulama, yani bilgisayarınıza gelip bir de N P M'i yüklemeniz gerekiyor. Hatta Node.js'i yüklemeniz gerekiyor. Şöyle Node.js diyelim ve Node.js sayfasına gelelim ve Node.js'i şuradan uygulamaya yüklememiz gerekiyor. Şuradaki en sonki versiyonu buradaki en son stabil versiyonunu temsil ediyor. Buradan projeyi, buradan programı bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor ve indirdikten sonra bunun kontrolünü şu şekilde yapabilirsiniz. Uygulamaya gelip sağ tıklayalım. Buradan Open Folder in File Explorer deyelim ve projenin tam dizinini açalım. Ve buraya tıklayalım ve gelip buradan örneğin C M D yazıp komut satırını açalım. Yani yapmanız gereken komut satırını açmak ve komut satırı da uygulamanın ana dizini göstermesi. Ve gelip buradan N P M slash slash şöyle version diyelim ve N P M'in bilgisayara yüklü olup olmadığına bakalım. Bakın ben de beş sıfır üç versiyonu yüklü. Sizde daha yeni versiyonu kurulmuş olabilir. Problem değil. Şimdi gelelim buradan. Biz tabi N P M buradan kullanabiliriz ya da gelip buradan N P M aracılığıyla şuradan gelip şöyle bootstrap demeyelim. Buradan bu sefer şöyle jQuery'ye çağıralım. Şöyle jQuery. jQuery'nin buradan versiyonları karşıma geliyor. Bakın üç üç biri şuradan kaydet dediğim zaman bakın dependency kısmında N P M alanına bakın şöyle bir kısım geldi. Bakın paketlerimiz yüklendi. Peki nereye yüklendi? Şu anda bakın projede görünür herhangi bir şey yok. Gelip buradan Show All Files dediğinizde bakın projeye bir node modülün geldiğini görüyoruz. Node modülü altında jQuery var. Ancak bu şimdi node modül içerisine geldi. Ama biz startup içerisinden gelip useStatic file'ın varsayılan olarak W W root'u dışarıya açtığını biliyoruz. Dolayısıyla bizim burada bir ayarlama yapmamız gerekiyor. Yani gelip index'e gelip şu jQuery içerisinden herhangi bir pakete şöyle proje içerisine dahil etmeye kalksak, uygulamayı çalıştırsak, bakalım paket gözükecek mi? Evet, projemiz yüklendi. Sağ tıklayalım, kaynağı göster diyelim. Bakın Bootstrap şu an gayet güzel çalışıyor bakın. Ancak gördüğümüzde jQuery'ye bakın dört yüz dört hatası verdi. Çünkü şu anda bu projenin dışarıya açılan kısmını şu anda temsil etmiyor. Dolayısıyla gelip biz burada startup içerisinde buradan useStatic file'ın altında gelip şöyle biz node modülü dışarıya açmamız gerekiyor.
Şöyle gelip app nokta use static files yazıyoruz ve gelip burada şöyle new static file option'ı şuradan seçiyoruz ve gelip burada şöyle gelip file provider diyoruz ve gelip buradan new physical şöyle file şöyle provider diyoruz. Şöyle control noktaya basalım ve file provider'ı şu yukarıya ekleyelim. Ve daha sonra gelelim şöyle directory deyip şöyle ana dizini şöyle çağıralım. Directory nokta get current directory ve virgül diyelim ve birleştirilecek olan alan şöyle node modules olacak. Yani ana dizinle bu node modules kısmını birleştireceğiz. Şöyle şunu şöyle şuraya alalım bu şekilde. Daha sonra virgül diyelim. Şöyle request path eşittir. Şöyle new şöyle file path. Buradan ise şöyle örneğin vendor diyelim. Tabii ki şunları da şöyle birleştirecek olan şöyle path şöyle path nokta şöyle combine'a gönderiyoruz. Şöyle control K D yapalım. Evet. Şu anda tamamdır. Şu anda ne yaptık? Uygulama içerisindeki vendor'a bir istek geldiği zaman gelip buradaki node modules klasörü erişilebilir olacak. Dolayısıyla gelip index içerisinde artık şöyle node module değil de şöyle şöyle gelip node module yerine şöyle vendor yazdığınız zaman ve uygulamayı çalıştırdığınız zaman şöyle sağ tıklayalım. Kaynağı görüntüle diyelim. Gelip şimdi vendor'a tıkladığımız zaman bakın şu an jQuery yüklenmiş oldu. Yani artık node module içerisindeki bütün kütüphaneleri vendor ile dışarıya açmış oluyoruz. Şu anda geldik, Bower'ı kullandık. N P M'i kullandık. Tabii ki bunlar farklı farklı yerlere yükleniyor bunlar. Aslında gelip burada en mantıklı yol bir tane şöyle şöyle gulp.js var. Şöyle gulp.js diyelim. Bununla bir tane şöyle gulp.js oluşturuyorsunuz ve bu gulp.js ile bir tane otomatik olarak gelip işte şu klasör içerisindeki şu JavaScript dosyasını al, buradan bu klasörü al ve bu klasörün altına otomatik olarak yerleştir diyebilirsiniz. Tabii bu ayarı siz kendiniz yapabilirsiniz. Sadece burada ek bir bilgi olmuş olsun.